Evet, az önce Löngöz'e geldik. Çapalamızı attık. İskele, Ali'nin iskelesine bağlandık. Cumartesi sabaha kadar buradayız. Yarın şiddetli yağış ve fırtına uyarısı veriyor meteoroloji. Buraya geldik şimdi Löngöz'e, güvenli yerdeyiz. Burası böyle boynuz şeklinde. İleride kıvrım oluyor. Haritadan zaten gözüküyor. Gayet sakin. Sadece rüzgar oluyor. Tam yanaşırken bir rüzgar vardı. Biraz bağlanırken sıkıntı yaşadık ama bağladık şu anda. Bir tane kafaya buradan Ali'nin halatı varmış, onu bağladık. Buradan basarsa attırmasın tekneyi diye. Muhtar da benimkine bağladı.
Sen bunu çatıda görmüşsün. Çatıda bu.
Ali'nin yeri böyle güzel bir yer. Sessiz, sakin. Ormanlar içinde. İleride günlük ağaçlar var.